Moskova'nın kalbi, Kızıl Meydan. Rusya yolculuğuna başlamak için en görkemli durak Moskova'daki Kızıl Meydan'dır. Kremlin'in kırmızı tuğlalı surları, Aziz Vasil Katedrali'nin rengarenk soğan kubbeleri ve Lenin'in mozolesi aynı karede birleşir. Bu meydan yalnızca siyasi gücün değil, aynı zamanda Rusya'nın ruhunun da sahnesidir. Gündüzleri turistlerle dolup taşar, geceleri ışıklarla büyülü bir atmosfere bürünür. Burada adımlarınızı atarken hem Çarlık döneminin görkemi hem de Sovyetlerin sert tarihi aynı anda hissedilir. St. Petersburg, beyaz gecelerin şehri. Baltık Denizi kıyısındaki St. Petersburg, zarif kanalları ve görkemli saraylarıyla Rusya'nın kültürel başkentidir. Çar 1. Petro'nun Avrupa'ya açılan pencere olarak kurduğu şehir, Hermitage Müzesi, Kışlık Saray ve Nevski Bulvarı ile ziyaretçilerine sanatın ve tarihin iç içe geçtiği bir dünya sunar. Yaz aylarında düzenlenen Beyaz Geceler Festivali ise şehri adeta uyumayan bir rüya alemine çevirir. Güneşin batmadığı bu günlerde balerinler, opera sanatçıları ve sokak müzisyenleri tüm şehri bir tiyatro sahnesine dönüştürür. Altay Dağları, doğanın sessiz mucizesi. Rusya sadece dev şehirlerden ibaret değildir. Sibirya'nın güneyinde yükselen Altay Dağları, turkuaz renkli gölleri, uçsuz bucaksız bozkırları ve sislerle kaplı vadileriyle bir doğa harikasıdır. Şaman inançlarının hala yaşatıldığı bu topraklarda, kamp ateşinin başında anlatılan efsaneler insana zamanın ötesinde bir yolculuk hissi verir. Burada yürüyüş yapmak, at sırtında bozkırda ilerlemek ya da Katun Nehri'nde rafting yapmak, Rusya'nın vahşi ama huzurlu yüzünü keşfetmek isteyenler için unutulmazdır. Trans-Sibirya Ekspresi, bitmeyen yolculuk. Moskova'dan Vladivostok'a uzanan Trans-Sibirya demiryolu dünyanın en uzun tren hattıdır. Yaklaşık 9300 kilometrelik bu yolculukta tam 7 saat dilimi geçilir. Tren camından bakarken önce Moskova'nın endüstriyel manzaraları, ardından Ural Dağları, Sibirya taygaları ve nihayet Pasifik kıyıları gözlerinizin önünden kayar. Yolculuk günlerce sürse de trenin yavaş temposu zamanın akışını farklı bir şekilde hissettirir. Vagonda çay servisi yapan samovarın buharı yolculuğa ayrı bir nostalji katar. Bu hat yalnızca bir ulaşım aracı değil, Rusya'nın çeşitliliğini hissetmenin en romantik yoludur. Kazan, Doğu ile Batı'nın buluştuğu şehir. Tataristan'ın başkenti Kazan, minarelerle haçların aynı gökyüzünde yükseldiği eşsiz bir şehirdir. Kazan Kremlini UNESCO mirası listesinde yer alır ve hem Ortodoks kiliselerini hem de görkemli Kol Şerif Camii'ni barındırır.
Tatar mutfağının ünlü yemeği çak çak tatlısını denemek, bu kültürel sentezi damakta hissetmenin en tatlı yoludur. Burada adım attığınız her sokak Rusya'nın çok kültürlü yapısının bir kanıtıdır. Hem Slav gelenekleri hem de Türk-Tatar mirası yan yana yaşar. Baykal Gölü dünyanın buzlu kalbi. Sibirya'nın ortasında yer alan Baykal Gölü dünyanın en derin gölüdür. Kış aylarında kalın buz tabakasıyla kaplanan bu göl, üzerinde araba sürebileceğiniz kadar güçlüdür. Yazın ise berrak suları içinde yaşayan endemik foklarıyla ziyaretçileri büyüler. Yerel halk gölü kutsal deniz olarak görür. Efsanelerde Baykal'ın ruhu gölün derinliklerinde yaşamaktadır. Burada gün batımını izlemek yalnızca bir manzara değil, adeta doğanın kalbinin atışını duymak gibidir. Vladivostok, Uzak Doğu'nun kapısı. Rusya'nın Pasifik kıyısındaki Vladivostok, modern gökdelenleri, köprüleri ve limanıyla ülkenin Asya'ya açılan kapısıdır. Japonya ve Kore'ye komşu olan bu şehir hem Rus hem de Asya kültürünün izlerini taşır. Şehrin simgesi haline gelen Altın Boynuz Köprüsü, akşam ışıklarında göz kamaştırır. Sahil boyunca yürürken Rus denizciliğinin izlerini görür, Uzak Doğu'nun canlı pazarlarında egzotik tatlarla karşılaşırsınız. Burada Rusya'nın Avrupa'dan Asya'ya uzanan devasa kimliğinin nihai ifadesi saklıdır. Rusya sadece sınırlarının büyüklüğüyle değil, kültürel zenginliği, tarihi mirası ve doğa harikalarıyla da insanı büyüleyen bir ülkedir. Moskova'nın meydanlarından Altay'ın sessiz dağlarına, Baykal'ın buz kristallerinden St. Petersburg'un beyaz gecelerine kadar uzanan bu yolculuk, merak uyandıran sürprizlerle doludur. Tempo bazen büyük şehirlerin kalabalığında hızlanır, bazen göl kıyısında yavaşlar. Çeşitlilik ise her adımda farklı bir yüz, farklı bir hikaye olarak karşımıza çıkar.